Ustan iyi iş yapıyor dediler. Patronum sana bir teklif getirdi.
Arda, bizim için bazı paketleri teslim edeceksin. Karşılığı çok iyi.
Abduay, bu mahallede seçme şansın yok.
Bu çiz. Bu çantayı bana vermemeliydin.
Ananın. Neden?
Sedat seni piyon olarak kullanıyor. Barca teyze. Bu belgeleri bize verirsen onun sonu olur. Ali sorar. Ama yakalanırsan senin de başın yanar.
Bodrum'da çok kaldın Arda. Bir sorun mu var?
Patron yarın seni görmek istiyor.
Bu işte bir iş var.
Arda, çantayı alan kişi kimdi? Bilmiyorum. Bilmiyorum, kapıyı açan biriydi işte.
O diyeceğim gerekirse biz kimseyi bilmiyorum diye iş yapmayız.
Hadi bakalım, aç şu kamerayı.
Cunkuanız, o kız benim düşmanım lan. Buluşu Girige sen de ona yardım ettin. Abi şimdi iki seçeneğin var. Melisopotikadan ya bizi ona götürürsün.
Ya da benim düşmanım olursun. Zeynep buluşalım mı?
Sedat seni yem olarak kullanacak. Gözünü seni izliyorlar.
Biliyorum ama ölmek istemiyorum. Bir planımız olmalı, olmalı.
Önemli. Ezantu. Burada Sedat'ın tüm kirli işleri var. Bunları polise verirsek kurtuluruz. Ama Sedat bunu öğrenirse ikimiz de ölürüz.
İkisi de burada. Başlıyoruz. Arkadaki takım elbiseli Sedat bitti.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsın var, tükenip gitmeyen. Sabrımdan aldırmam, düşenle işiniz yok akılları karında. Güvenli dağlar hep tutundu dallara, yüzüme gülenler bilenir ardında. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsın var, tükenip gitmeyen.